Bir sabah penguen ve geyik ormanda yürürken taze ve çeşit çeşit bir sürü meyve bulmuşlar. Bu buldukları meyveleri hiç kimseye söylememeye, aralarında sır olarak saklamaya karar vermişler. Meyveleri ormanda gizli bir ağaç kovuğunun içine saklamışlar. Sonra gelip yemeği planlamışlar. Oradan ayrılıp mutlu bir şekilde evlerine giderken yolda arkadaşları tilkiye rastlamışlar. Tilki arkadaşlarını çok mutlu görünce nedenini sormuş. Ancak arkadaşları tilkiye bunu bir sır olarak saklayacaklarını söylemiş. Tilki onlardan kendisine güvenmelerini istemiş. Bunun üzerine penguen ve geyik buldukları meyveden tilkiye de bahsetmiş. Ancak tilki bu verdiği sözü unutup ormanda gördüğü her hayvana meyvelerden bahsetmiş. Ertesi gün penguen ve geyik ağaç kovuğunun içindeki meyveleri yemek için gittiklerinde hiçbir şey bulamamış. Çünkü ormanın diğer hayvanları meyveleri çoktan yemişler. Yine başka bir gün penguen ve geyik başka yerde güzel meyveler bulmuşlar. Aynı şeyler tekrar yaşanmış, tilki yine arkadaşlarına verdiği sözünü tutmamış ve bütün hayvanlara meyvelerin yerini tekrar söylemiş. Arkadaşları bu ihanete çok sinirlenmiş. Tilkiye iyi bir ders vermeye karar vermişler. Ertesi gün tilkiye balıklarla dolu bir göl olduğunu ve hiç yorulmadan kova kova balık yakaladıklarını söylemişler. Yine kimseye anlatmamasını söylemişler. Boşboğaz tilki yine durmamış ve bütün bunları diğer hayvanlara da anlatmış. Bütün hayvanlar, kutup ayısı ve diğer vahşi hayvanlar da dahil olmak üzere herkes göle gitmiş. Ancak gölde hiçbir şey bulamayınca tilki tarafından aldatıldıklarını düşünüp onu iyice dövmüşler. Ertesi gün tilki yüzü gözü mor ve üzgün bir şekilde arkadaşlarının yanına gelmiş. Yaptıklarından çok pişman olmuş. Tilki herkesin güvenini korumanın çok önemli olduğunu, bundan sonra verdiği sözleri tutmanın önemini anlamış. Penguen ve geyik, arkadaşları tilkinin dersini aldığını anlayıp ona affetmiş. Tilki bir daha arkadaşlarına asla ihanet etmemiş. Böylece ömürlerinin sonuna kadar tıpkı eski günlerde olduğu gibi hep birlikte mutlu yaşamışlar.